Selamünaleyküm abi.
Ve aleykümselam.
Ee, bugün seminerde ne bekliyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Tamamen maneviyat. Elhamdülillah gençlerin buluşması.
Çok güzel bir performans bekliyorum Ser- Serkan abiden. İnşallah güzel bir şey olur.
Tanıyoruz YouTube'dan. Beklentilerim güzel bir sohbet olması, güzel bir ders olması. Ee, mutluyuz geldiğimiz için sabırsızlıkla bekliyoruz.
Vallahi elhamdülillah çok güzel. Hani düşündüğümden biraz daha yoğun geçecek gibi. Allah'ın izniyle güzel bir dersten feyizleneceğiz.
وتعز من تشاء وتنزل من تشاء.
Dedim ki kısa da olsa mektebi bir tanıtalım. Bilmeyenler için mektep Den Haag, Rijswijk'te haftada beş gün dersler yapan bir yer. Haftada üç gün erkekler için pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Salı ve perşembe günü ablalarımız için. Bu vesileyle ben sizi canı gönülden davet etmek isterim. Gelin inşallah. Hatta yerimiz müsait değil mektepte şu anda da. Müsait olsaydı keşke böyle ablalarımız, abilerimiz beraber gitseydik buradan oraya. Ama bu sefer ablalarım haklarını helal ederse abilerime jest yapacağız. Onları buradan oraya gidip bir çay kahve ikram edeceğiz. Ama ablalara da borcum olsun inşallah bu vesileyle. Onu da söylemiş olalım. Ben kendi kendime bir arayıştayken eskiden beri Allah annemden babamdan razı olsun bu vesileyle bizi camilerde büyüttüler. Kendi adıma üç beş tane samimi dostum vardı. Biz camilerde öğle namazını kılardık. Küçüktük daha yedi sekiz dokuz yaşlarında. İkindi namazının sevabını alabilmek için camide beklerdik.
Bize. Hatta Hazreti Ömer dizisini bilenler vardır, belki izlemiştir. Orada sakın deve kuşu gibi olma der. Aa dedim, bunu üstad da kullanıyor. Demek herhalde Araplardan geçen bir araştırdım, hakikaten orada. Normalde bu bir metafordur. Gerçekten deve kuşunun böyle bir özelliği yok. Ama bir temsil olması için böyle kullanılmış. Deve kuşunun özelliği şu. Avcıyı gördüğü zaman uçamıyor, başını kuma sokuyor.
Başını kuma soktuğu zaman kendisi avcıyı görmeyince zannediyor ki avcı da onu görmüyor. Gövdesi dışarıda avcıya av oluyor. Ne kadar komik değil mi? Yani ne kadar da saçma. Yani kaçsana be hayvan, değil mi? Ya da uçmaya çalışsana gibi bir içinden bunu söylüyorsun. Evet, bizden bahsediyor. Çünkü insan da ölümü görüyor, ölümden kaçamayınca. Başını dünya işleri kumuna, o da başını kuma sokmuştu ya, sen dünya meşguliyetleri, dünya oyunları, dünya telaşesi, bunların bu endişeler içerisine, bu dünyevi hedefler, gayeler içerisine başını gömdüğün için sen ölümü unuttun ya. Sanıyorsun ki ölüm de seni unuttu. Tüm gövdenle ölümün karşısındasın. Ve ölüm seni bir gün avlayacak. Kalbinin kulağına fısıldayacak haydi dışarı diye. O gün feryat edeceksin diyor. Bir gün şu dünya haydi dışarı diyecek. Ne zaman diyecek bilmiyoruz. Nasıl bir halde diyecek bilmiyoruz. O yüzden şimdi insan günahlarına kefaret aramanın yollarını aramayacak mı? Değil mi? O yüzden diyor ya, acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini dünyaya sarf ediyorsun? Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde, bir gayen, bir çaban olmadığı takdirde dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme. Çünkü bütün biriktirdiklerinin altında kalacaksın. Ve senin adın dünyanın hamalı diye geçecek. Allah muhafaza. Kimse böyle olmak istemez yani. Bazen de oluyor ya, şimdi kaç kişiyiz ki? Bak bir avuç insan burada toplanmışız. İşte dertleniyoruz da bir şeyler konuşuyoruz. Ama bizim gibi olmayan çok insanlar var. Ve insan başkasının kusurlarını görünce, kendinin kendisi gibi olanları görünce oradan bir rahatlama geliyor ya. Hani bu hayatta her yerde böyledir. Şimdi diyelim ki burada Yasin kardeşim sıfır aldı sınavdan ve herkes yüz alsa çok zoruna gider. Ama ve lakin kendi arkadaş grubu şurası kendisi gibi sıfır alsa diğerleri isterse bin alsınlar, çok önemli değil. Niye? O olay paylaşıldı ya, rahatladı. İşte insanda böyle bir hastalık var biliyor musun? Ben de herkes gibiyim hastalığı. Bir gün Abdullah İbn Sa'd olması lazım. Allah alem radıyallahu anh. Geliyor diyor ki insanlara sakın diyor immeya olmayın. İmmeya. Soruyorlar ne demek immeya diye. Kör taklitçilik.
Uydum kalabalığa hastalığı. Herkes yapıyor. Niye namaz kılmıyorsun? Abi çevremde kaç kişi kılıyor ki? Neden faize bulaştın abi? Herkes alıyor. Niye böyle yaptın abi? Herkes yapıyor. Niye onu almadın abi? Kimse almıyor ki. Kimse vermiyor ki. Ne oldu bak? Herkescilik hastalığı. Çok garip değil mi? O yüzden diyor hem deme ben de herkes gibiyim. Herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. O musibetlerde, sıkıntılarda beraber olmak denen teselli kabrin öbür tarafında beş para etmez. Öyle diyor. Hem deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış. Herkes dünyaya dalmış. Hayata perestiş ediyor, hayata tapıyor. Sen neyden bahsediyorsun? Deme diyor. Deme çünkü her şey değişiyor ama ölüm değişmiyor. İnsanların acizliği değişmiyor, daha da artıyor. Önceden insanların ihtiyacı üçgen, dörtgen, şimdi yirmiye çıkmış. O yirmi ihtiyacı tedarik etmekte ancak diyor bir iki kişi helal yoldan temin eder. Gerisi hep haramlara bulaşmak zorunda kalıyor.
Seminer çok güzeldi. Serkan abimizden Allah razı olsun. İnşallah bir daha bir seminer düzenlemeye çalışacağız ve inşallah bir dahaki sefer daha büyük olur. Allah razı olsun hepimizden.
Seminer çok güzeldi, çok hoşumuza gitti.
Ee, biraz çok beğendik. Ee, ben zaten Serkan abinin şeyi e, videolarını on bir sene oldu. Hep e, Sözler Köşkü'nden başlayarak seyrediyordum. E, buraya geldiğini şeyde internetten e, gördüm. Ondan hemen geldim.
Semineri çok güzel buldum. İnşallah Allah bunu yine nasip eder.
Verimli olduğunu düşünüyorum. Yani en azından şu içinde bulunduğumuz dönemde hani ahir zaman diyorduk. Abi dedi şimdi beterin beteri zamanı. Öyleymiş. Ahir zaman zannediyorduk. Ee, öyle bir dönemdeyken hani böyle yerlerde bulunabiliyor olmak Allah'a hamdolsun, Allah nasip etti. Ee, yani azınlıktan olmaya çalışıyoruz. İnşallah azınlıklar toplanıp çoğunluk olacağız bu şekilde. Allah yardımcımız olsun.
Kardeşim nasıl buldun semineri?
Röportaj yapıyor burada. Bu adam eklesin ya burada. <laughs> Yani abicim, Oğuzhan abicim, biz seninle yaklaşık beş senedir zaten tanışıyoruz. Ee, <laughs> arkadaşlar hizmetin parası Allah seni hani alır.
Hadi.
<laughs> Neyse, neyse. Kitap satışlarındaki bütün gelirlerimiz medreseye gidiyor arkadaşlar. Ee, zaten seninle beş senedir tanışıyoruz abi.
Elhamdülillah. Daha fazla daha iyi.
Mektebi de e, yaklaşık dört beş ay oldu galiba mektebi takip edeli. Hatta sen söylemeden ben takip etmeye başlamıştım. Mektebin sohbetlerini falan gördüm. Hollanda'da böyle bir yer açılmış. Yani çok sabırsızlıkla e, tanışmayı bekliyordum abi zaten.
Elhamdülillah.
Allah'a hamdolsun yine geldik. Bu İslam Üniversitesi'nde ikinci seminerimiz. Ama beni daha çok heyecanlandıran, buraya gelen kardeşlerimizin yanında çok heyecanlandıran şey mektep ekibiyle tanışmak, mektep ekibiyle görüşmek olacaktı. Çünkü aynı dava, aynı yol, aynı sistem, aynı nur e, hizmetinde bulunuyoruz hepimiz. Çok merak ediyordum bu kardeşlerimi. Elhamdülillah bugün de tanışmak nasip oldu. Beraber burada ortak bir seminer düzenledik. Güzel oldu, kalabalık oldu. Rabbim inşallah nice hizmetlere bizleri vesile etsin abi.
Bu vesileyle inşallah maksata biz de sizleri ziyaret edeceğiz.
Evet, biz artık geldik iadeye ziyaret olarak mektep ekibini olduğu gibi bekliyoruz.
İnşallah razı olsun.
Selametle kardeşler.
Muhtelif yerlerden kardeşlerimiz geldi. Çok bereketli geçti. Elhamdülillah. Rabbim ziyadeleştirsin.
Sen mi düşündün yapacağım? O şapkayı ben düşündüm. O şey ben düşündüm. <laughs> O sen.
Esselamu Aleyküm. Rotterdam'dayız, Hollanda'dayız. Harun abimiz Maksat yüz on dört ekibi ta Bursa'dan kalkıp buraya geldi. Elhamdülillah yoğun bir kalabalıktı. Güzel geçti. Tam bir buçuk saat seminer oldu. Çok da faydalı oldu. Harun abi şu anda yoğun bir şekilde imza atıyor kitaplarına. Elhamdülillah inşallah en kısa zamanda devamı gelecek.
Hayırdır abi, ne konuşuyorsunuz?
Abi nasıl geçti ya?
Elhamdülillah abi, gerçekten çok faydalı oldu inşallah. Rabbim bunun devamını nasip etsin inşallah.
Amin. Ne yaptık abi bilmeyenler için biz bugün ne yaptık?
Abi bugün biz Allah rızası için her, herkesi bir araya topladık. Amacımız oydu. Yapabildik inşallah. Yasin abi.
Elhamdülillah. Emre abi nasılsın abi? Nasıl geçti abi, ne yaptık?
Ee, valla benim açımdan elhamdülillah çok bereketli, çok istifade ettiğim bir e, sohbet oldu, seminer oldu çok şükür.
Elhamdülillah.
Rabbim e, devamını getirsin. İnşallah hep birlikte daha nice nice seminerler nasip etsin.
Değil mi? Böyle ümmet birleşiyor değil mi abi?
Kesinlikle abi, kesinlikle elhamdülillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Rabbim böyle yerlerden bizi uzaklaştırmasın. Birlik etsin inşallah.
Elhamdülillah. Bir de abiler Bursa'dan kalkıp geldi. Biz de Hollanda'dan bir Bursa ziyareti yapmak farz oldu değil mi abi?
Evet. İnşallah, inşallah. Kesinlikle abi.
İnşallah en kısa zamanda.
Bir, bir e,
Abi şey, Cuma günü biz gidiyoruz. Cuma günü gidiyoruz Bursa'ya.
Abi siz cuma günü gidin. Biz Nisan birinde Bursa'dayız inşallah. Şimdi hepimiz aynı anda gidersek ayıp olur abi. Zamanlı ziyaret edelim.
yavaş. Yani hep birlikte baskın yapmayalım diyor abi.
Adım adım.
<laughs> Adım adım.
Elhamdülillah adım adım abi.
İnşallah.
Elhamdülillah.